Ee, bu akşam işte Osmanlıca, Osmanlılık, Osmanlı kimdir, nedir, neyin nesidir onları konuşacaktık. İşte biliyorsunuz Erhan'la sohbet etmek zorunda kalacaktım. Konuğumuz yoktu. Allah'tan İlber Hoca bugün aradı, teşrif eder misin dedim. E, Kadem nihade-i alem şuhud oluruz dedim. İyi geleyim dedi. Şimdi bizi irşad edecekler. Bir sürü de kitap getirmiş. Yiyecek bir şeyler de getirmiş. Hocaya veriyor.
Oo, teşekkür ederim.
Yalnız hocam siz, siz yokken hiç böyle konuşmuyor.
Ben, benim önüm.
Hı?
Siz yokken hakkınızda böyle konuşmuyor.
E sana mı, sana mı söyleyeceğim bunları?
Hemen söylüyorlar, ihbar ediyorlar.
Söylüyorlar değil mi? Arada ben söylerim size.
İlber.
Hı.
Yani şeyi bilirsin.
Bak benim önüme koyuyor.
İlber şeyin
Yani
Ek.
espri kapasitelerini bilirsin diye.
Tabii tabii. Hoca seni biliyor.
Evet efendim, konumuz bu akşam dediğimiz gibi Türkiye'nin gündemini teşkil eden Osmanlıca meselesi. Osmanlıca Arapça mıydı değil miydi vesaire. Evet efendim. Osmanlıca neydi?
Osmanlıca e, sen almışsın yazına. O şeyin e, tabiridir. Duda, Herbert Duda'nın müteveffa Avusturyalı oryantalist Türkolog. Her zaman derse başlarken ben onun derslerine girdim. O da dedi ki sen niye giriyorsun buna dedi. Eğlenmek için giriyorsun herhalde dedi. Halbuki öyle değil. Çünkü o müthiş bir öğretmendi. Ve burada bakınız onun bir şeysi var, eseri. Bu küçük bir eser fakat o yıllarda yazılmıştır. Hilafetten Cumhuriyete diye Türkiye tarihini bu kadar iyi özetleyen bir öğrenim kitabı.
Hmm. Kitabı bir göstersene, kitabı göstersene bir.
Şöyle bir yapalım. Hilafetten, Hilafetten Cumhuriyete, Herbert Duda bin dokuz yüz otuzların sonunda yazılmış, kırklarda basılmıştır.
Vom, vom Kalifa zur Republik.
Ee, bir özettir. Burada başka bir şey var. Şimdi bu Ahmet Gülük diye bir halk masalını bin dokuz yüz on yedide kaleme alan bir şey var, çalışma var.
Kapağını gösterir misin?
Kapağını şöyle göstereyim.
Bir yaklaştığında da dur dur oynat.
Fakat mesele o değil. Şimdi ilk sayfaya bakıyorsunuz.
Çok anlaşıldı.
Hakikaten burada size Latin harfleriyle karşılığını vererek, Latin harfleriyle okunuşunu vererek Arap harfleriyle veriyor. Bu bir Osmanlıca öğretim kitabıdır.
Hmm.
Şimdi bunu ben Osmanlıca öğrenmek ve öğretmek konusunda tevazu gösterici.
İlkincim Profesör Doktor İlber Ortaylı bir zahmet olacak ay Allah'ım ya.
Ee, şimdi bu Osmanlıca öğrenmek ve gene mi bu İlgün bu İlgün?
Bağıracağına yaz. İlk gün.
İlk gün evet yani.
Hocayı, hoca uyumaz gerçi ama uyurken sakın göstermemizlik etme.
Ha.
Pardon, sakın gösterme.
<laughs> Gösterin de bak bu sefer ikinize de ne yaparım. Şimdi burada e, bu görülecek bir şey. E, bir, bir tane daha göstereceğim müsaadenizle.
Bunlar ne güzel torbalar, ne torbası?
Bu da bahsettiğim gibi gene aynı zamanda Salihzade Ali Efendi'nin bir Humayunname adlı kitabıdır. Osmanlıca bir hikaye bu. Gördüğünüz gibi Almanca tercümesi var metnin ve aynı şekilde de tabii ki Arap harfleriyle basılmış. <coughs> Şimdi burada en önemli husus şudur. Bunlar, ben bu Osmanlıca öğrenmek ve öğretmek konusunda yurt dışında bir e, şeyim var. Yani tevazu gösterecek değilim, tecrübem var. Çünkü bir kere Tietze gibi bir e, hocanın talebesi oldum. Onun bazı çalışmalarının yanında yamaklık ettim. Burada da tabii Halil Hoca'dan. Şimdi görülecek şey orada, e, bilmiyorum o gösterdiğin kitabın ne olduğunu, bir yöntem vardır. Bu yöntem şudur. Bunu kendim de yaptım. Giriyorsun, daha Türkçeyi bile doğru dürüst bilmeyen bir öğrenci. Oryantalistler. Bir ay sonra bunlar eski Türkçe okuyorlar. Yani eski harflerle Türkçe okuyorlar.
Çünkü gramer yok.
Ve bu imparatorluk devrinde böyle olduğu gibi, tabii imparatorluk devrinde böyle olduğu gibi, yani biz de eski harfleri kullanırken, Arap harflerini kullanırken böyle öğretildiği gibi yirmi sekizden evvel, bugün de böyle yapılıyor. Bugün de böyle yapılıyor.
Gramer öğretiyorlar. O yüzden çoğu okuyamıyor.
Şimdi bizde öğretilen gramer, gramer değil. Osmanlıca öğreteceksen bir kere Türk grameri öğretirsin.
Ha.
O işe de yarar. Çocuklar Türkçe gramer falan bilmeden üniversiteye gelmiştir. Bana da annem Türk gramerini öğretti. İlkokulda, okulda öğrenmedim yani. Okulda bir şey öğrettikleri yoktu. Bunu öğrenmezsen hiçbir şey öğrenemezsin dedi, öğretti. O Türk gramerini öğretirsin. Onun üzerine işte Osmanlıca'da geçen bağlamaları kullanırsın. Liyezonları ve tamlamaları kullanırsın. Bunlar yapılır ve gerekli miktarda tabii Farsça fiil çekimleri İsim kullanımları, prepozisyonlar, edatlar ve Arapçadan da belirli şeyleri verirsin. Böyle Osmanlıca grameri diye böyle bir şey yok dünyada.
Farsça fiil çekimi neye?
Çünkü Osmanlıca diye bir dil yok ayrıca. Müstakil bir dil yok. Bu yanlış.
Peki hocam, Osmanlıca'ya Arapça denilen ucube diyenlere ne diyeceksiniz?
Canım beni onun dediği hiç alakadar etmiyor. Çünkü o zaten onu söyleyen adam hiçbir şey bilmeyen biri. Ben ilk önce bizimkilere bakarım. Osmanlıca grameri diye kitap yazıyor adam. Bu, bu yanlış bir şey. Oturuyor orada köşede, efendim diyor siyakat diyor. Siyakat aslında gayet kolay ve düzgün bir yazıdır. Çok çabuk öğretilir. Hiç istisnası ve aksaklığı olmaz. Okunmayacak kısım zaten okunmamak için yazılmıştır. Maliye memurlarının yazısıdır. Yer adlarını, köy adlarını falan senin okuyup bilmen şart değildir. Sana ne Budapeşte'deki tahrir defterinin, yani Budin eyaleti tahrir defterindeki isimler falan, onu bilen orada bilir.
O
Buna karşılık asıl önemli olan rakamlar ki sayıdır, yani yazıyla yazılır falan. Bir, bir haftada bizim çocuklar okudu. İsimlerini vereyim. Tapu Kadastro'da kurs dediler, gitti herkes. Abi baktım bizim Akif, Fahri falan, şimdi profesör arkadaşlarımız eski mal müdürlerinden falan daha hızlı okumaya başladılar. Yani bunlar korkutulacak şey değil. Osmanlıca diye bir dil yoktur. Ve demin dediğim Herbert Duda'nı sen kimden aldın bilmiyorum, ondan mı?
Kendi fikrim ya, Duda'yı okumadım mı?
Derste başladığında şu bana dedi böyle Osman iş falan diyen burada hiç oturmasın dedi adam. Böyle dedi, burada dedi Schönbrunn'un civarında Viyana'nın bürokrasisinde konuşulan Almancayla da dedi Otto Kringer'deki proleterin bilmem kimin alakası yoktur dedi. Şimdi ona kalkıp da Habsburg Deutsch mu diyeceğiz dedi. Ben öyle bir şey duymadım dedi adam.
kızına da o babası mı öğretti? Du, şey Dorothea'ya.
Ne? Dorothea, ben kızını bilmiyorum Dorothea'nın ama şeyin ne yap durumda olduğunu bilmiyorum.
Ha, çok.
Fakat e, Duda'nın böyle hoş girişleri vardı. Mesela böyle Habsburg Deutsch mu diyeceğiz diyor. Yani saçma bir şeydir bu dedi. Bu dedi bir jargondur dedi.
Kızı da iki şeyi bütün
Neyse onu bilmiyorum şimdi yani.
Peki hocam.
yazma e, şeydeki e, Viyana'daki e, Nasyonal Bibliotek'teki bütün Osmanlıca şeylerin
Ha.
Onu Dorothea değil, Flügel.
e, Türkçe, Türkçe, Türk iki cilt,
Onu şey
Onu
iki, iki
yazdı.
Flügel yaptı.
Flügel kataloğu vardı.
Flügel katalog denir ona.
hayır, ayrıca hayır
Flügel katalog.
Flügel eski.
efendim, bu Dor- Dorothea'nın yaptığı katalog var, iki cilt.
Hala Flügel'i kullanıyoruz.
Flügel'i kullanıyoruz, onu söylüyoruz.
Flügel var ama bu ayrı.
Flügel. Neyse, Flügel kullanıyoruz.
Yani evet.
Peki. Şimdi yani söylemek istediğim, burada dedi hakikaten doğrusu budur. Bu Türkçedir. Tabii ki Arap harfleriyle yazılır. yirmi sekize kadar Türkçe.
Haklısın, haklısın.
Ve tabii ki burada Arap ıstılahatını kullanmaktan ileri gelen gramer kaideleri vardır. Bunlar Arap grameri veya Fars grameri gibi düşünmeyin. Yalnız şöyle bir durum var biliyorsun. Bilhassa ikinci Meşrutiyet yıllarında Selanik'teki genç kalemlerin etkisiyle <coughs> ve Ziya Gökalpçi yaklaşımla bu tip gramer de kaldırılmıştır. Yani mülazımı sani değil, sani mülazım falan demeye başlamışlar. Üç teğmenin karşılığı. <coughs> Mümkün mertebe o tamlamaları bozmuşlar. Mesela Kırım'da, Kafkas'taki usulü cedid mekteplerinde daha basit bir imla, Türkçe sesleri veren falan. Şimdi Osmanlıca dediğiniz on beşinci asrın Osmanlıcasını kimse zaten anlamaz, uzman değilse. on beşinci asrın Almancasını da kimse anlamaz, Alman dili uzmanı değilse. <coughs> Efendime söyleyeyim, öyle herkes Shakespeare'i aslında pek okumaz, iyi eğitim görmediyse orijinalinden.
Zor.
Modern olur. on dokuzuncu yüzyılın Türkçesi bir problem değildir. Yani Ahmet Cevdet Paşa okunur. Tamam mı? Bu adam büyük bir adamdır. Türkçeyi şimdi öyle yapma. Sokaktaki adam bilmez.
Tezakiri, tezakir kim anlayacak? Kaç kişi anlayacak?
Tezakiri anlaması lazım. Benim zamanımda anlarlardı.
O zaman
İmtihanda sorulurdu. Şimdi okunmuyorsa yüz elli üniversiteden bu kadar olur. Şuraya tekrar konuya geleyim. <coughs> Bu dil bizim geçmişimizdir. Bugün hiç kimse kalkıp da Latince'yi ne lüzum var öğrenmeye, yahut işte Latina Vulgata'ya ne lüzum var öğrenmeye, o biliyorsun klasik Latince dedi demez. Diyen adama biraz acayip bakarlar. Bizde tabii müthiş bir bilgisizlik hakim olduğu için insanlar bu gibi konularda herkes büyük cesaretle konuşuyor, sağdan veya soldan. Şimdi esasa gelelim. Bir şey yapmayı, kürsüyü işgal etmeyelim. Bu Osmanlıca öğretme işi bir siyasi söylemdir. Başka bir şey değildir. Çünkü böyle bir milyon, iki milyon çocuğa Osmanlıca öğretecek adam bulana ben hazırım özür dilemeye.